15 Ekim Perşembe günün özetinden merhabalar. Bugün Bursa'da yaşanan gelişmelere kısaca göz atacağız. Günün ilk gelişmesi yüzlerce ton armut dalında çürümeye terk edildi. Kestel ilçesinin Dudaklı köyü bundan 3 ay önce dolu felaketi yaşadı. 3 ay önce yağan dolu yeni büyümeye başlayan deveci armutlarına büyük zarar verdi. Armutları üzerinde dolu izleri kaldı. Üzerinde dolu izi olan armutları kimse almayınca köyde 50 hanenin yüzlerce ton armudu dalında çürümeye bırakıldı. Bursa Barosu avukat bulundurmayan şirket hakkında suç duyurusunda bulundu. Bursa Barosu ilgili kanunlar doğrultusunda sözleşmeli avukat bulundurmayan, sermayesi 250 bin liranın üzerinde anonim şirketleri ile 100'ün üzerinde üyeye sahip kooperatiflerin peşini bırakmıyor. Sarıbal şeker pancarı alım fiyatı ton başına 400 TL olmalı. CHP Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal, pancar hasadının bir ay önce başladığını ama alım fiyatının henüz belirlenmediğini belirterek üreticinin artan maliyetleri nedeniyle ton başına 400 TL alım fiyatı beklediğini bildirdi. Meme kanserine pembe fatura ile dikkat çekildi. Limak Enerji geçen yıl başlattığı pembe fatura uygulamasını bu yılda sürdürüyor. Proje kapsamında Limak Enerji müşterilerine o sizi bulmadan siz onu bulun. Elle muayene ve mamografi hayatı kurtarır mesajı pembe faturalara ulaştırıldı. Tarlada sofraya sağlıklı gıda. Açtığı üretici pazarları ile tüketiciyi sağlıklı gıda ile bulaştıran Nilüfer Belediyesi, Nilkop aracılığıyla Nilüfer Bostan markasıyla satış noktaları açarak sadece Bursa değil Türkiye'nin dört bir köşesine getireceği ekolojik ürünleri tüketiciye ulaştıracak. Bursa'da yüzlerce okul kantinine açılmayı bekliyor. Bursa'da okul kantini işleten yüzlerce esnaf okulların açılmasıyla birlikte kantinlerin de açılacağını beklerken hayal kırıklığına uğradı. İşletmeciler kantinlerin açılmamasıyla birlikte zor durumda kaldı. Günün son gelişmesi Oylat'a ekoturizm yürüyüş yolu. İnegöl Orman Müdürlüğü tarafından Oylat Şelalesi'ne giden 2 kilometrelik parkurun ekoturizm yürüyüşü yolu olarak düzenlenmesi için çalışma başlatıldı. Günün özetinden bu akşamlık bu kadar. Yarın görüşmek dileğiyle.